Merhaba hocam. Bugün bakteriyel vajinozis hakkında en çok merak edilen soruları size sormak istiyorum. Öncelikle bakteriyel vajinozis nedir?
Bakteriyel vajinozis bir vajinal enfeksiyon türü. Gardnerella vaginalis denen bir bakterinin yaptığı enfeksiyona verdiğimiz isim.
Peki mantar enfeksiyonundan farkı nedir?
Mantar enfeksiyonları en sıklıkla kandida dediğimiz fungal enfeksiyonların neden olduğu vajinal problemler. Bu mantardan çok farklı bir durum.
Bakteriyel vajinozis peki neden oluşuyor?
Vajinada iyi huylu bakteri grubu var. Laktobasillerden daha çok oluşan. Bu iyi huylu bakteri grubu bu Gardnerella vaginalis gibi enfeksiyonların önlüyor aslında. Bu iyi huylu kötü huylu bakteri dengesi bozulduğunda bu tarz enfeksiyonlar ortaya çıkabiliyor.
Cinsel ilişkiyle bulaşabilen bir enfeksiyon.
Cinsel ilişkiyle bulaşmaz bu enfeksiyon. Flora bozukluğuyla oluşan bir durum bu.
Bakteriyel vajinozisin en yaygın belirtileri nelerdir?
Kötü bir kokusu olur vajenden gelen akıntının. İlişki sırasında yanma, batma, ağrı, sızlama, idrar yaparken acıma olabilir. Bu özellikle kokusu çok daha belirgindir. Beyaz koyu kıvamlı bir akıntı gelir. O da kişiyi rahatsız eder.
Kötü kokulu akıntı her zaman BV midir?
Hayır, kötü kokulu akıntının çok farklı nedenleri olabilir. Ona ayırıcı tanı yapmak lazım ama bakteriyel vajinozisin böyle balık kokusu gibi bir farklı kokusu oluyor.
Nasıl test edilir peki hocam?
Bakteriyel vajinozda hastanın hiçbir şikayeti olmadan da gelebilir. Muayene sırasında hekim de fark edebilir veya vajinal kültürler sırasında tespit edilebilir. Hasta özel tariflediği bu koyu kıvamlı beyaz akıntıyı artı kokudan şikayetçi olursa yine muayenede özel kültürlerle, vajinal kültürle tespit edebiliyoruz.
Kendi kendine geçen bir hastalık.
Çok nadiren kendi kendine geçer, tedavi vermek gerekli.
Nasıl tedavi ediliyor peki?
Özel ilaçları var, ağızdan verdiğimiz ilaçlar var, vajina uygulamalı fitiller var. Bunlarla mutlaka tedavi edebiliyoruz.
Tedavi sürecinde cinsel ilişkide herhangi bir yasak var mı?
Cinsel ilişki bu enfeksiyonun varlığında ağrılı ve yanma sızma ile ilişkili olabileceği için bu bitene kadar enfeksiyon ilişkiden kaçınmakta fayda var.
Peki partnerin de tedavi olması gerekiyor mu?
Burada partner tedavisine gerek yok.
Peki bakteriyel vajinozis tekrarlar mı? Sık görülür.
Tekrarlayabilir. Eğer oradaki floradaki iyi huylu bakteri grubu yerine konmazsa, bu hastalıkla ilgili tedavi bittikten sonra flora düzenleyici ilaç takviyesi verilmezse tekrar olabiliyor tabii ki.
Hamilelikte bakteriyel vajinozis zararlı mıdır?
Zararlı değil, riskli kadın için hem erken doğum riski yapabiliyor hem erken membran rüptürü dediğimiz problemlere neden olabiliyor. O yüzden mutlaka gebelikte tespit edilirse tedavi etmek gerekiyor.
Peki gebelikte tedavisi güvenli midir?
Evet, güvenli. Mutlaka ama tedavi tespit edildiğinde tedavisini uygulamak gerekiyor.
Vajinal duş veya sabun kullanmak bakteriyel vajinozise neden olur?
Evet, vajenin içini yıkamamak gerekiyor. Çünkü vajenin içini yıkadığınız zaman bu koruyucu olan iyi huylu bakterileri öldürüyorsunuz. Bu florayı bozduğunuzda da bu tarz bakteriyel vajinoz gibi enfeksiyonlar ortaya çıkıyor. Vajenin içini asla yıkamamak lazım ama dış bölgeyi normal suyla veya özel yıkama intim spreyleri, jelleri, yıkama solüsyonlarıyla tabii ki de yıkayabiliriz.
Probiyotikler bakteriyel vajinoziste işe yarar mı?
İşe yarar çünkü probiyotik dediğimiz şeyler bu iyi huylu bakterileri yerine koyma tedavisi. Hem bunları vajina uygulama olarak fitilleri var hem de ağızdan da alınabilir. Mutlaka bu tarz tedavileri bakteriyel vajinozis tedavisinin peşine vermek gerekir.
Teşekkür ederiz hocam, ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim, sağ ol.